Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizler için dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihine özel burç yorumları hazırladık. Bugünün ortasında burçlarımızın nelerin beklediğini ve nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini derinlemesine inceleyeceğiz. Haydi, her bir burç için özel olarak hazırladığımız mesajlara göz atalım. Sevgili koçlar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şanslısınız. Hayatta olumlu gelişmeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemi olumlu bir enerjiyle değerlendirmek, hedeflerinize daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olabilir. Kendinize güvenmek ve cesur adımlar atmak, şansınızı daha da artırabilir. Sevgili boğalar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şanlısınız. İş veya kariyerle ilgili konularda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Yaptığınız çalışmaların takdir edilmesi, motivasyonunuzu artırabilir. Ekip çalışmalarında başarılı olmak ve liderlik rolünü üstlenmek için iyi bir zaman olabilir. Başkalarıyla işbirliği yapmak, sizin için büyük bir avantaj olabilir. Sevgili ikizler, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde anlaşmazlıklarla karşılaşabilirsiniz. İletişimde karmaşa veya farklı görüşler nedeniyle zorluklar yaşayabilirsiniz. Ancak bu zorlukların üstesinden gelmek için empati yapmak ve anlayışlı olmak önemli olacak. Sorunları çözmek ve iletişimi düzeltmek için çaba göstermek, ilişkilerinizi güçlendirebilir. Sevgili yengeçler, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde beklediğiniz iletişimi alabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz haberler veya mesajlar sonunda gelebilir. Bu dönemde açık iletişim kurmak ve duygularınızı ifade etmek, ilişkilerinizi olumlu bir şekilde etkileyebilir. Kendinizi net bir şekilde ifade etmek, karşılıklı anlayışı artırabilir. Sevgili aslanlar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şanslısınız. Özellikle aşk ve ilişki konularında olumlu gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir ilişkiye başlamak veya mevcut ilişkinizi güçlendirmek için fırsatlar olabilir. Kalbinizi açmak ve duygusal olarak paylaşımda bulunmak, ilişkilerinizde derin bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. Sevgili Başaklar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şanssızlık hissiyle karşılaşabilirsiniz. Planlarınız istediğiniz gibi gitmeyebilir veya beklenmedik engellerle karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde esnek olmak ve alternatif çözümler aramak önemli olacak. Zorluklarla başa çıkmak için sabırlı olmak ve olumsuzluklara rağmen pes etmemek sizi daha güçlü kılabilir. Sevgili teraziler, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yüzleşmelerle karşılaşabilirsiniz. İçsel konuları ve duygusal meseleleri ele almak zorunda kalabilirsiniz. Bu dönemde kendinizi daha iyi anlamak ve içsel dengeyi sağlamak için zaman ayırmak önemli olacak. Kendinize dürüst olmak ve duygusal olarak derinlemesine keşifler yapmak, kişisel büyümenizi destekleyebilir. Sevgili akrepler, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yeni biriyle iletişim kurmak söz konusu olabilir. Yeni insanlarla tanışmak veya mevcut ilişkileri derinleştirmek için fırsatlar olabilir. İletişim becerilerinizi kullanarak etkili bir şekilde ifade etmek, ilişkilerinizi olumlu bir şekilde etkileyebilir. Karşınızdaki kişinin perspektifini anlamak ve empati yapmak, sağlam bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. Sevgili yaylar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şanslısınız. Hayatta olumlu gelişmeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemi yeni projeler başlatmak veya hedeflerinizi gerçekleştirmek için kullanabilirsiniz. Kendinize olan güveniniz ve inancınız sayesinde önemli adımlar atabilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde sabırsızlık hissiyle karşılaşabilirsiniz. Hedeflerinize daha hızlı ulaşmak isteyebilir ve sonuçları daha çabuk görmek isteyebilirsiniz. Ancak bu dönemde sabırlı olmak ve işleri adım adım ilerletmek önemli olacak. Aceleci davranmaktan kaçınmak ve uzun vadeli planlar yapmak, daha sürdürülebilir sonuçlar elde etmenize yardımcı olabilir. Sevgili Kovalar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde odaklanamama hissiyle karşılaşabilirsiniz. Dikkatinizin dağılması veya birden fazla konuyla ilgilenme isteği, işlerinizi zorlaştırabilir. Bu dönemde kendinizi etmek ve hedeflerinize odaklanmak için içsel disiplin oluşturmak önemli olacak. Planlı ve düzenli bir şekilde çalışmak, verimliliğinizi artırabilir. Sevgili balıklar, dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şanslısınız. Hayatta olumlu gelişmeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemi değerlendirerek yeni projeler başlatmak veya mevcut projeleri ilerletmek için iyi bir zaman olabilir. Kendi yeteneklerinize güvenmek ve yaratıcılığınızı kullanmak sizi daha da ileriye taşıyabilir. Sevgili izleyiciler, burçlarınız için dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihine özel uzun burç yorumları burada sona eriyor. Umarız ki bu mesajlar sizin için ilham verici olmuştur. Haftanızın devamının keyifli ve başarılı geçmesini dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.